Sizce kadınlar neden kendilerine bakım yapmıyorlar?
Canımın içi çok eziyorlar, çok. Darwinist zihniyet ayrı eziyor. Gelenekçi ortodoks zihniyet ayrı eziyor. Baksana adamı dövüp deşarj olalım diyor. Kadın baktığını düşün kendine. Adam dövmeye hazırlanıyor. Dövülen bir kadın ne hale gelir? Adam yerlerde sürüklüyor, mahvediyor, ağzını burnunu kırıyor. %99'u cehennemde olacak diyor. At, eşek, domuz, eşek ve kadın namazı bozar diyor. Uğursuzluk bunlardadır diyor. Yani tam anlamıyla aşağılayacak öfkeli bir üslup. Bu durumda tabii ki kadınlar bir kere felsefi yönden, inanç yönden ağır bir itham altında kalmış oluyor. Sonra da namus iddiasıyla babası musallat oluyor, abisi musallat oluyor, amcası, eniştesi, dayısı, sokağın iti çakalı, herkes musallat oluyor. Yani çocuklar ne yapacağını bilmiyorlar. Yani saçına baksa o ne oldu bir şey mi var diyor. Gözüne kalem çekiyor, olay oluyor. Dudağına boya sürüyor, olay oluyor. Saçını boyuyor, olay oluyor. Etek giyiyor, olay oluyor. Çocukları muazzam yıldırıyorlar. Onlar da ne yapacağını şaşırmış vaziyetteler. Daha 18 yaşına gelmeden git kendine koca bul, bilmem ne. İşte kaşık düşmanı falan. Yani çocuklar ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Yazık, günah. Mehdiyet devrinde bu bela kökünden kalkacak inşallah.
İnşallah.
Kadın ne derse tersini yapın diyor. Bütün gelenekçi kaynaklarda var. Ya sürekli tersi yapılıyorsa bir kadın niye konuşsun? O zaman konuşamayacak hale getiriyorsun. Kadın pantul giymez, fermuarlı pantul giymez diyor. Sen giyiyorsun. Kadın sokağa çıksa bile yolun ortasından yürüyemez diyor, kenarını. Öbürü o göbeğini gere gere ortadan yürüyecekmiş. Ağzına diyor çakıl taşı koymalı diyor kadın diyor. Yoksa çekici olur diyor. Gidip kadın çakıl bulacakmış. İşte herhalde yıkayacak artık onların şeyinin kafasına göre ama yıkamasına da gerek yok ha. Ağzına çakıl dolduracakmış. Ondan sonra nasılsın dedim mi ağzında çakılla konuşacakmış kadın. Net kaynaklarda dolu. Yani hep zulüm izahları. Dolayısıyla bunlar tabii kadınlara olumsuz etki yapıyor. Fakat Mehdiyet devri kadınların cennet gibi yaşadıkları devir olacak inşallah.
İnşallah.